Sevgili seyircilerimiz, işte Ayça Beren bebek hazır, çok tatlı bir şekilde bebek hemşiremiz Döne Eroğlu şimdi bir masaj uygulaması yapacak.
Evet.
Ve bu masajın uykuya da yararı olduğunu söylüyorsunuz. Birçok şeye yararı var değil mi Döneciğim?
Evet, birçok şeye yararı var. Bebeğin büyümesine, gelişimine, sindirimine, bir sürü şeyine, bir sürü çalışmayla desteklenmesi zaten.
Anne ve bebek arasındaki, evet.
Anne ile bebek arasındaki bağı güçlendiriyor. Hepsinden önemlisi.
Sizi görmek istiyor bence. Siz benimle yer değiştirin, görüş açısına girin onun.
Tabii.
Ha?
Evet.
Tamam.
Bir de masaj için bir rahatlatma ve rahatlama tekniği deniyor. Yani anne hem rahatlıyor hem rahatlatıyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden çok böyle keyifli.
Yalnız bakar mısınız sevgili seyirciler, beni gördüğünde mutsuz oldu. Onun için değiştim anneyle yer.
Biz
Anneyi gördüğünde hemen rahatladı.
7/24 beraberiz. O yüzden de böyle <laughs> alıştık birbirimize.
Ay canım benim, nasıl sizi izliyor Figen'cim.
Evet.
Buyurun Dönecim.
<laughs> Figen'cim, ben sana şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Masaj yapıyor musun bebeğine?
Evet, yapmaya çalışıyorum.
Ne kadar sıklıkta yapıyorsun?
Yani boş kaldıkça, kucağıma aldıkça karnını, bacaklarını, sırtını sürekli de yapmaya çalışıyorum.
Evet, evet.
Ay inanmıyorum Döne.
Peki uykusuna katkısı oluyor mu?
Haldun Bey'den rica edeceğim.
Evet.
Ne olur yönetmenimiz annesini hayran hayran nasıl izliyor sevgili seyirciler.
<laughs> Tanıyor değil mi?
Ay maşallah sizi izliyor hayran hayran.
Evet, evet.
Buyurun siz devam edin.
Peki uykusuna katkısı oluyor mu? Fark ediyor musun onu?
Ya bizim gece uykumuz genelde ben gece daha çok masaj yapıyorum. Gündüz emip uyuyor.
Evet.
Yani hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Gündüz de gayet sakin bir bebek ama gece sıkıntı yaşadığımız için gece daha çok masaj yapıyorum. 10 dakika uyuyor. Elimi çektiğim anda uyanıyor.
Evet.
Hani o sıcaklığı sürekli hissetmek istiyor.
Ay.
Az önce de <laughs> hani evet, evet, evet.
Evet. Kendini güvende hissediyor, daha iyi hissediyor. Çünkü onlarda ilk gelişen duyu organı dokunma duyusu.
Ya elini tutacağım.
Ha.
Evet.
Kendilerini gerçekten masajla hem rahatlıyorlar hem iyi hissediyorlar.
Hı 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 hı.
Bir de bir takım hormonları aktive ediyor masaj dediğimiz
Evet.
Ha, evet.
gibi.
Bir de neydi o bir hormonun adı?
O da onun iyi uyumasını, serotonin hem iyi kesinlikle aynı zamanda onun hem huzurlu hem daha iyi hissetmesini sağlıyor.
Ha, serotonin, mutluluk hormonu salgılıyor.
Hem de uykuya çok katkısı olan bir hormon.
Çok güzel.
Çok önemli bizim için. O yüzden onu aktive ediyor masaj.
Hı hı.
Evet.
O nedenle de öneriyoruz. Şimdi Beren'in şeyini başlayalım, masajı da başlayalım.
Ha. Başlayalım.
Evet.
Masaj yağımız var.
Sen herhalde bölgesel yapıyorsun. Ben biraz daha sana genel kapsamlı göstereceğim.
Evet, daha böyle hani biraz üşüyecek korkusuyla da hani böyle
Ortam... Ha.
Kısa tutuyorsun.
hemen kısa tutuyorum.
Yok, ne kadar...
Hani gecenin bir yarısı bazen ev serin olabiliyor ya da bir kapı açıyoruz, cam açıyoruz falan. Korkudan da biraz.
Kaç olmalı ortam ısısı?
<laughs>
Ortam ısısı Aysu Hocam biraz önce söyledi.
Hı hı.
Normalde 20-22 bizim ülkemiz için
Evet,
Evet, evet.
2 derece daha 24 dereceye kadar çıkarabiliriz. Biraz artıralım çünkü
evet,
Tamam.
çıplak olacak bebek.
evet.
Evet. Hadi üşütmeyelim.
Sonra da düşüreceğiz.
Benim ödüm kopuyor üşüyecek Ayça Beren diye.
Çok zaten şu anda da çok hazır. Kendi gayet iyi görünüyor.
Ay
Evet.
Bebeğimizin masajını bütün olarak yapacağız.
maşallah ya.
Hı hı.
Önce yüzden başlıyoruz ilk önce.
Ha, önce yüz.
Hı hı.
Masaj için de genelde bebek altı değiştirirken, üstünü değiştirirken banyo sonrası. Bir de kendini iyi hissettiğin zamanlarda bebekle keyifli zaman geçirmek istediğin zamanları tercih etmelisin.
Evet. Hı hı.
İlk masajı ne zaman yapalım bebeğe?
Evet.
Doktor kontrolleri yapıldıktan sonra, doğumdan sonra hekim muayenesini yapacak.
Yani
Diyecek ki bunun kırığı çıkığı yok, eklemlerinde
ha evet.
Hı hı.
Evet.
problem yok, cildinde döküntülü bir hastalığı yok, herhangi bir sıkıntısı yok.
Hı hı.
Ondan sonra masajımıza başlayabiliriz.
Peki.
Sizin masaj yapmanız için de sizin de bir cilt enfeksiyonunuzun olmaması gerekiyor.
Evet.
Ha tabii o da çok önemli.
Takılarımız çıkıyor, tırnaklarımız kısa olacak, bebeği
Tabii.
Ha?
çizmeyeceğiz bu esnada.
Ha hanımlar öyle uzun tırnaklı olmuyor bu işler.
Evet. Rahat kıyafetler giyeceğiz. Ortamımızın ısısını artıracağız. Kendimizi iyi hissedeceğiz. Bebeğimizi iyi hissettireceğiz. Pozitif karşılıklı birbirimize elektrik vereceğiz.
Anne ve bebek karşılıklı rahatlaşacağız.
Hadi
Kesinlikle
<laughs> Ondan sonra
bakalım.
rahatlayacağız, rahatlatacağız.
uyuyacağız mı?
Ondan sonra da uyuyacağız.
<laughs> İnşallah.
Garanti veriyorum.
<laughs> 2 aydır uyumadığımız için.
Ah canım benim.
Evet, masaj süremiz de yaklaşık 15-20 dakika sürecek.
Evet.
Biz belki işlemleri biraz daha kısa tutacağız şimdi.
Evet.
Hareketleri 3-5 kez
Bir yandan da yapalım
Hı hı.
tekrarlıyoruz.
Döneciğim.
Evet, hemen yüzünden başlayacağız.
Yüzden başlayalım.
Şu şekilde kafasını iki yandan tutuyoruz.
Hoşlanmadı şimdilik.
Evet.
Alnının ortasından şöyle yanaklara, şakaklara doğru aşağıya.
Evet.
Bakın bu hareketleri hemen ben çabuk çabuk geçeceğim.
Evet. Hı hı.
Sonra
Yüzünden hoşlanmıyor
Yüzüne, evet,
evet
bebekler.
yüzüne hoşlan.
şöyle kaşlar, şu şekilde kaşlara.
Aa.
Sonra burun kökünü hemen şöyle tek iki sefer göstereyim.
Evet.
Yanaklar, şakaklara doğru. Diş çıkarma dönemlerinde bakın şu çok etkili. Dudak üstü,
Hı.
Ah canım benim.
yanaklar, şakaklara doğru. Çene altı, yine bu diş çıkarma dönemlerinde bunu çok tavsiye ediyorum ben.
Hı hı.
Çok rahatlatıyor gerçekten.
Şimdi sevmeye başladı.
Bakın rahatlamaya başladı.
Evet.
Ha.
Yanaklara, şakaklara doğru yine aynı şekilde.
Biraz daha böyle.
En sonunda gülümseme hareket dediğimiz şöyle şurada. Onu gülümsetiyoruz.
Ama ben ağlamak
Ya ben
O
istiyorum.
zaten
ağlıyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
gülümsüyordum diyor.
Evet. Elimizi, yağımızı ara ara tekrarlıyoruz.
Evet.
Elimiz daha kaygan olsun diye ve şöyle hafifçe ovalayarak ısıtıyoruz yağımızı.
Evet.
Sonra göğüs masajımızı yapacağız. Şöyle kitap sayfası açma hareketi gibi. O şimdi en çok karın masajını sevecek. Çünkü gaz sıkıntısı var şu anda.
Evet, evet,
Ha.
Farkındayım ben onun.
evet.
Herhalde uykusunun bozuk olması nedeni de gaz sıkıntısı mı?
Evet. Evet, şu anda annesini emdi yarım saat önce. Ha, beslenme aralarında bu arada masaj yapacağız.
Ha.
Beslenmeden bir saat sonra.
Bir saat sonra yapılması
Evet.
Evet, evet. Ne aç ne tok olacak.
gerekir.
Bu şekilde.
Tamam.
Sonra çaprazlama hareketimiz var göğsümüz için. <laughs> Sonra da kol masajımıza geçeceğiz.
Ha, tamam, bu kısımlar sevildi.
Evet, kol masajımıza şu şekilde süt sağma hareketi gibi sağma hareketi yapacağız.
Evet. Hı hı.
Şu şekilde şöyle.
Şöyle, evet.
Gel sana da göstereyim. Sonra sıvazlama hareketimiz var
Ha.
Sonra bu kadar yapmıyoruz.
yukarıdan aşağıya. Bunları yavaş yavaş sakin sakin. Bebeğim huzursuzsa aslında evde devam etmeyeceğiz.
Hı hı.
Onu sakinleştireceğiz.
Ha, evet.
Evet.
Biz şimdi göstermek istiyoruz hani hepsini bütün olarak.
Evet. Hı hı.
Sonra da ellerimize masajımızı yapacağız. Şöyle parmaklarımızı tek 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 tek.
Hı hı.
Ama masaj yaparken de bebekle göz teması kuracağız ve onunla karşılıklı iletişim kuracağız.
Hı hı.
Tamam, çok çok tamam. Sakin ol. Rahatlatacağım şimdi ben seni. Sonra bezimizi en son çıkarıyoruz. Biz çıkarmayalım.
Hı hı.
Burada üşümesin şimdi stüdyo ortamında.
Evet.
Karın masajına geçeceğiz. Karın masajı da su çarkı dediğimiz bir hareketle, bak bunun çok faydası oluyor gazına.
Hı hı.
Şöyle elimizi kubbeleştirip şu şekilde kendimize doğru, bak nasıl kasılmaya
Hı hı.
Ha.
başladı görüyorsun.
Evet.
Evet.
Böyle hareketimizi tekrarlıyoruz. Bu aynı zamanda gaza
Bunun gaza faydası var.
Evet.
faydası var. Aynı zamanda bak bebek de zaten şey oldu. Orada bir sıcaklık oldu bizim
Evet.
Evet, evet.
sürtünmemizden dolayı.
Hı hı.
Rahatladı. Daha etkili yapmak istersek iki ayağını bir elimizle tutuyoruz, tek elimizle. Karın kaslarını gevşetiyoruz.
Hı hı.
Tek elimizle şu şekilde Daha onu rahatlatabiliriz.
Bakın bunu çok sevdi.
Evet.
Çok sevdi.
Evet, bunu çok seviyorlar.
Ha.
Bunu çok seviyorlar. Sonra ben seni seviyorum hareketi var. Onun da şeyi var.
<laughs>
Onda da rahatlatıcı etkisi var.
Ben seni seviyorum. Bunu çok sevdi Dönecim.
Evet. Şöyle bir I hareketi şöyle yan tarafta yapıyoruz.
Evet.
İngilizce'de I harfi.
Ha.
Evet.
Sonra ters L yapıyoruz. Bu hareketlerimizi dediğim gibi 3-5 kez tekrarlıyoruz.
Hı hı.
Biz şimdi çok şey yapmadık.
Evet. Ay bunları çok sevdi.
Sırası değil. Sonra da şöyle şu hareketimizi yapıyoruz.
Oo,
Karın
Hı.
sesler çıkıyor.
masajımızı
Yani
Oh.
kendimizde bir şeyler ilave edebiliriz, farklılaştırabiliriz.
başladık.
Göbek çevresinden şöyle minik daireler çizerek şunu yapabilirsin.
Hı hı. Evet.
Bunu da seviyorlar.
Hı hı. Dokunuşlar hafif olacak, bastırılmayacak.
Evet. Evet, dokunuş basınçlar önce yavaş
Evet.
Hı hı.
başlayacağız. Sonra biraz arttıracağız basıncımızı. Çok da bastırmayacağız. Sonra da gaz çıkarma hareketi dediğimiz şöyle yan taraftan yürüme hareketi.
Evet.
Bu gaz baloncuklarını ittireceğiz bununla da.
Evet. Hı hı.
Ha.
Böyle yavaş yavaş yürüme hareketi. Bak bunlar da biraz daha rahatlıyor. Görüyorsun. Evet.
Beslenmeden bir saat sonra sevgili anneler, babalar.
Beslenmeden bir saat bu hareketimizi. Bacaklarda kolların aynısı. Hemen bacaklardan da bir tanesini göstereyim ben.
Hı hı. Evet. Evet.
Yine aynı şekilde süt sağma hareketi dediğimiz hareketimizi.
Oy, oy.
Sonra sıvazlama hareketimiz yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya. Sonra da şöyle ovalama hareketimiz yapıyoruz.
Çok tatlı. Vallahi bizim can bebek gibi Ayça Beren.
Ayak tabanları, parmakları. <laughs> Yavaş yavaş, yavaş yavaş evet sakinleşmeye başladı.
Yani can bebek gibi boğum boğum. Tabii.
Çok da keyfi yerine gelmeye başladı. Şu şekilde ayak şeyleri hareketimize devam ediyoruz. En son sırt masajı, bebeğimizi yüzüstü çevireceğiz gencim.
Hı hı.
Ha, ne
Evet.
Evet, tamam, tamam, tamam,
oldu?
Gel, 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 gel.
sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Seviyor mu yüzüstü
Çevirdik
Evet, evet.
yatmayı?
yüzüstünü.
Eğer gazı yoksa böyle uyumayı daha çok tercih ediyor.
Aa canım.
Sırt masajında omurgasına bastırmamaya özen göstereceğiz.
Evet, çok önemli.
Evet.
Evet, şöyle yanlardan şu şekilde şöyle hareketlerimizi
Hı hı.
Efendim?
yapacağız.
Yatmayacak. Ani bebek ölümü sendromu.
Uykusunu.
Uykusunda tabii tabii.
Yok, hayır.
Uykusunda
Şimdi masaj esnasında dedim.
Ha siz? Ha masaj sırası.
Ben, evet, tabii.
Evet, masaj esnasında sırt masajı
Tamam. Kısa süre evet.
Hı hı.
yapacağız. Evet.
Ayşe hocam kesinlikle izin
Aman ha.
Evet,
vermiyor
<laughs>
ani bebek ölümünden evet çok
yüzüstü yatmalara.
Evet.
Evet.
korkuyoruz.
Yatırsam da başında mutlaka bekliyorum. Hani bir yarım saat falan yatırıyorum.
<laughs> Zavallı bir yarım saat uyudu diye.
Başında mutlaka bekliyorum. <laughs> Evet. Gece her türlü bekliyoruz başında.
Omurgasına bastırmayacağız. Çevresine şöyle dairesel, minik dairesel hareketler yapıyoruz.
Evet. Dairesel. Hı hı.
Ya da şu iki parmağımızla şu şekilde hareketler. Hareketleri kendin de belirleyebilirsin.
Hı hı.
Bebek neyden keyif alıyorsa o hareketini daha çok
Ve göz
Tamam.
tekrarlayabilirsin.
teması önemli bebekle.
Göz teması çok önemli.
Hı hı.
Evet, en son şöyle sıvazlama hareketiyle masajımızın bittiğini ona bu mesajımızı vereceğiz.
Bu masaj kaç sıklıkta ve ne kadar sürebilir?
Şimdi
Aa bakın kustu.
Ah, evet.
Ay kuzucuğum.
evet, gaz çıkardı.
Şey
Evet.
<laughs> Rahatladı, tamam.
güzelce ha, orasını temizleyelim ha.
Hı hı.
Tamam, şu şeyle havluyu
Hı hı.
Havluyla evet.
katlayalım şu şekilde.
Evet.
Tamam.
İyi oldu bak, rahatladı şimdi.
Evet, rahatladı,
Kesik kesik kesik
Evet.
rahatladı.
kusma iyidir derler değil mi?
Evet, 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 evet. Gazını çıkardı birazcık da.
Şimdi hangi sıklıkta ve ne kadar sürmeli?
Şimdi her gün yapabiliriz. Ama bunda dediğim gibi anne ve bebek kendini iyi hissedecek.
Her gün.
Yani eğer bebek huzursuzsa, anne kendini
Evet.
Hı hı.
hissetmiyorsa bu hani böyle bir keyifli bir aktivite aslında.
Zoraki olacak.
Evet, zoraki olmayacak.
Olmayacak tabii.
Evet, bebeğin uykusuna çok katkısı olacak,
Hı hı.
Oy ben seni yerim.
gelişimine çok katkısı olacak.
Ha.
Her anlamda ona çok katkısı olacak masajın. Kendimizi iyi hissettiğimiz zamanlarda banyo sonrasında özellikle tercih
Hı hı.
Yapabiliriz.
edeceğiz. Evet, yapabiliriz.
Peki uykuya faydası olması açısından uykudan ne kadar önce?
Bebeğimizi besledik. Aradan bir saat geçti.
Evet. Evet.
Ondan sonra yapıp arkasından aslında şöyle yapabiliriz.
Uykuya.
Önce bebeğimiz çok aç değil. Beslenme yarım saat var.
Hı hı.
Güzelce bebeğimizi yıkıyoruz. Sonra arkasından emziriyoruz, besliyoruz.
Evet. Evet.
Biraz zaman geçirip masajımızı da yapar ve yatırırsak çok güzel, çok keyifli bir uyku sağlayabiliriz.
Evet.
Peki.
Evet, verir.
Gece 2 güne bir yıkıyorum.
Heh.
Yıkadığım zaman biraz da böyle masajını da yapınca zaten uzun uyuyor.
Hadi bakalım bebeğimizi daha fazla biz yormayalım.
Evet.
Hem Figen'e hem Döne hemşiremize, bebek hemşiremize, ama tabii ki ben alabilir miyim ya?
Evet.
Çok kıskandım.
Evet, tabii tabii tabii.
Ben seni yerim.
Çok yağlı ama şöyle vereyim ben.
Olsun olsun, gel seninle şöyle bir poz verelim biz. Ay ay, bakın bakın Ayça Beren bebek, ay maşallah diyerek biz beraber anons yapacağız şimdi. Bebek fotoğraflarıyla sizi baş başa bırakıyoruz. Biz de Ayça ile baş başa kalıyoruz sevgili seyirciler.